Uluslararası E-Ticaret Platformu WORLDEF tarafından İstanbul'da kapsamlı bir e-ticaret etkinliği düzenleniyor. Etkinlik, global çapta e-ticaret firmalarının bir araya geldiği yılın en büyük e-ticaret etkinliği olarak da konumlanıyor.
Bu kapsamlı etkinlikte yaklaşık kırk ülkeden iki yüz bin ziyaretçi ağırlanıyor.
Online ticaretin özellikle tüketici, perakende tüketiminde e, altın çağını yakaladığımız hepimiz e, hepimizin malumu. E, bunun e, Türk iş hayatına B iki B sektöründe de e, ciddi ivme kazandıracağını düşünüyoruz gelecekte. E, ekosistemin içerisindeki partnerler olarak e, ciddi anlamda faydalanıyoruz. Gelişmeleri takip ediyoruz. Umarım çok daha iyi etkinliklerde beraber oluruz.